Baba baba. <laughs> Onu satayım.
Oğlum içine ne yapıyorsun?
Lan, lan hayır. Dur dur.
<laughs> Tamam tamam sür çıkar o.
<laughs> Onu satayım.
Oha oha.
Ne diyor?
Ne oldu lan? Niye bağırıyor bunlar? Aa, of daha yola kadar çıkacağız ya.
Kim bağırıyor lan? Sen benim üstte.
Tamam.
Bak. <laughs> Abi eşek gibi eş taşıyayım mı seni?
Aydın.
Ha.
Aha iyi o. Oğlum nereye geldik biz ya? Neresi burası?
Bilmiyorum ki.
Allah'tan yol yakın. Aydın araba çağırır mısın?
Çağıracağım bir dakika.
Ya da ben şöyle bir şey çağırayım Aydın.
Çağır.
Sen beni tepesine oturttur.
Olur. <laughs> Ahmet boynuna biri ayak basmış.
Dövme.
Ha, niye döveyim ki seni?
Çağır. <laughs> Çağır o resmini. Kafanı da sıkamıyorum ki. Aydın gel. Sen tepeye otur.
Tepeye tamam.
Sana da önereceğim bir şeydir yani, bunu al.
Bunu alacağım.
O önden değil, önden değil, arkadan. Aydın bu Insurgent Pickup senin Insurgent'tan daha hızlı.
Aa.
Tabii tabii normal Insurgent'tan daha hızlı bu.
Ha, bunun motor hacmi daha mı büyük?
Evet. İçeri girebilirsin şimdi ülkeye basarak. Şimdi bir muhabbetin yok.
E'ye mi?
H H.
Ha.
Hakkari'nin H'si.
Ha tamam.
Bak ne kadar hızlı, görüyor musun?
Görüyorum canım. Silah sola bakılı kaldı. Ananı satayım.
İnşallah bir yere çarparız onun yüzünden.
<laughs> Çarparız.
Lan kaldırsana şunu yukarı çıkıp.
Dur.
İki tuşa basacaksın otuztu. Öne doğru getir. Yukarı bak kaldır. Başı yukarı diye baksın.
Heh, tamam. Aa, kapak açık kaldı bu sefer.
Neresi? Ya kalsın, sıkıntı yok.
Ha. <laughs> Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım. O sola döndü.
<laughs> Oha. Ya bak yayalara yol verdim bak.
<laughs>
Sen mi güzel kullanıyorsun, deve mu?
Deve araba mı kullanıyor?
<laughs> O deve kullanıyor ya.
Evet.
Tekerler yabancı geliyor ona.
Evet tabii. Onun arabanın dört teker olduğundan haberi var mı acaba?
<laughs>
<laughs> Deveni kullanır.
Yarın söyleyeceğim.
<laughs>
<laughs> Abi pick-up çok iyi ya.
Ha.
Ben araba patlatmaktan bunu çıkartmayı unutuyorum.
Boşuna aldım bunu. <laughs> Kurudu bu.
Ben senin pick-up'ı normalini satar, bu gider bunu alır bu aga. Çok kullanışlı bu.
Bu kaç kişilik? Dört kişilik mi?
Bilmiyorum ki. dört, en az dört ama.
E tamam be, e benim Insurgent da dört kişilik, ne anladım ben onu.
Silahları geliştiremiyorum bunun. Ama silahı yok işte. Silah olması çok büyük avantaj. Bu daha hızlı.
Tamam ben tamam bundan alırız. Bu kaç paraydı bu? Bu pahalıydı Ahmet benim zaman.
Aga bunun için şey de alman lazım. Ya bir üç, bir nokta üç falan lan.
Alınır aslında da.
Ben olsam bunu alırım. Ya da Manencer falan. Çok güzel oğlum bunlar.
Hmm.
Bunun arkaya da adam koyabiliyorsun. Ersin Mutlu. Hatırlıyor musun?
Ha biliyorum.
Solay dedi. Ersin Mutlu, Ersin Üzgün. <laughs> Dişim yok.
<laughs> Dişim yok. O dişim yok muhabbeti ne lan?
Ne var öyle bir. Tolunay videosunda vardı ya.
Ha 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 biliyorum.
Ajax'ı Ajax'ı yendin. Dortmund'u içeride yendin. <laughs> Ah be oğlum, sen hiç Tolunay izlemiyor musun?
İzliyorum lan, izlemem. <laughs> Ne diye neydi o ad- adamın adı?
Arka koltukta.
Ee, bir tane adam vardı, neydi adı? Sinan Engin, Sinan Engin.
Ee, arka koltuk. Neyim ben? Dağları aşarak aşarak geliyorum.
Evet.
Aydın tırı süreceğiz şimdi. Silah çık Aydın.
Bir çıkayım.
Çık artık, geldik.
Geldim.
Güzel kullandım galiba. Bir yere çarpmadım.
Yani direksiyondan kullandı işte.
Yani evet. Sadece W'ye basmıyorum.
Deveye de öğretsek mi acaba?
Sık Aydın.
Onu satayım. Selamünaleyküm. Ona ka
Dur dur dur. Bekle.
karıyı ölmeden mezara gömdük lan, dur.
Sık Aydın. Ama tırı patlatma. Tıra sıkma. Tıra sıkma diyorum. Tıran duman çıkarttırıyor.
Ne yapayım? Dur.
Bak önümüzde var.
Arkamda da var Ahmet.
Tamam, arkayı ben vururum, sen öne vur.
Tamam. Ne oluyor? Bunlar nasıl çoğalıyor böyle? Geri gelmen lazım. Nerede lan o?
Arkada.
Ha.
Önde var. Şu sağda var iki tane bak.
Söylüyor lan adam.
Aferin. Tam hazırız şimdi.
Teşekkür ederim.
Elini alırız, bir tek kişi var. Gel. Sen mi kullanacaksın?
Sırtımdan ben kullanayım.
Sen kullan Aydın.
Deveye de bu videoyu izletelim.
Gidiyor sen.
Tır nasıl kullanılır görsün.
Bir kişi daha olsa arkadan pick-up'la geleyim korusun da. Ona sekiz mil, dört mil. Şu aracı ben göndereyim de. Bazı patlatmasın.
Tır sürerken nasıl patlatayım onu?
Yoldan gideceksin, tamam.
Tamam. Başka?
W A S D.
<laughs> Baş.
Frene de basacaksın arabada.
Tamam.
Ya önümüzde araba var. Frene bassan duruyorsun.
Şu be- şey beyazlı şeyler ne? Onlar şerit değil mi oğlum?
Gelen yok. Bu tırı için neyse.
He. O tır ne?
Aman aman gelmeseniz eksik kalırdınız.
Ahmet bana sıkıyorlar.
Biliyorum. Kanka tırın üstüne attım sticky'yi.
Sen ciddi misin?
Evet ama patlatmayacağım. Tamam ben, o alet bende, o bende. Ben vuracağım onları. Sen patlamayacak o, sen sıkıntı yapma.
Tamam.
Sıkarlarsa orası ayrı.
<laughs> Sağ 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 koltukta oturup sol tarafa nasıl stick attın Ahmet?
Orasını bir yapacağım bir şey yok. Ya ez bir şey olmaz. Kanka çok büyük bir arkası. <laughs>
Ana.
Yoldan, <laughs> yoldan, yoldan.
<laughs> Tır yamuldu.
Ön barikatı bıraktık.
Şu motorluya bir çarpsam tırla var ya ne olur.
G tuşuna bakayım çalışalım diye. Olmaz olmaz. Bu, bu yolu bir daha gelemem.
Sonra gideriz, ne olacak? Oo, motorluya nasıl çarpacağım? Onu satayım.
Ee, Oha oha.
Güzel patladı. Aa, çarpamadım. Selamünaleyküm.
Bu bombalar niye bu kadar geç patlıyor? Yoldan yoldan. Direği değil. Direği için alma. A'ya basınca sola dönüyor.
Ha doğru. Sola dönüyormuş. Ahmet bir de sike sıkarlarsa var ya.
<laughs> Ya ne yapayım ya?
Baba baba. <laughs> Onu satayım.
Oğlum içine ne yapıyorsun?
Lan, lan hayır. Dur dur.
Tamam tamam sür çıkar o. Ya Aydın ya.
Sıksana şunu.
Ya vurmamla ne alakası var kanka?
Şunu nasıl alacağım ben?
Ne yaptın?
Bir dakika dur.
Sen de beş diyormuş gibi hayat. Geri gel, alacak o kendi otomatik alıyor. Heh tamam devam et.
Ha onu. Onu diyorum oğlum.
Şu, şunları altına alma Aydın.
Tamam. <laughs> Lan araba.
Ay G tuşu ay.
Hani hani. Bassana bir kere. Basma ya da dur.
Ne yapayım?
G, G tuşuna basma bir kere.
Ay lan o kadar yolu gelmem bir daha.
He yani.
H'ye basar mısın iki kere?
H'ye.
Kapat kapat şunu.
<laughs> Niye? Oo.
Sevmiyorum ya farları. Oyunun gecesi daha güzel.
Tamam.
Bak dümdüz gideceksin tamam mı? Kimse yok yani, böyle bir işte asfalt dökmüşler. Orada da nokta nokta çizgiler var.
<laughs> Gör.
Görüyorsun değil mi? Şu an üstüne gidiyoruz hani. Heh. Tamam oradan gidersen görevi yapacağız.
Tamam. <laughs>
Yok deve anlatıyorum işe yaramıyor. Bakayım sana işe yarayacak mı? <laughs>
Deve yoldan desen hangi?
Çocuğa yoldan gitmek ters geliyor. Yoldan gitme fobisi var.
<laughs> Doğru.
Şimdi bak aferin. Sen yavaşla yavaşla. İçine alma.
Sola mı döneceğim?
İçine alma. İç, evet. Heh.
Hı, tamam.
Şimdi sağa döneceksin hafifçik. Bak sağdan yola, yol ayrılmış.
Hı, tamam.
İleri doğru gideceksin ha.
İleride de fren yapacağım herhalde.
Ondan sonra tır içine mi alırsın ne yaparsın bilmem. Bur ilk, şu benzinlikten sol aydın. Hı, bırak buraya. Geri geri gelmene gerek yok ya.
Var oğlum nasıl yok?
Yok oğlum devam et. Duvara değil. Duvar, palmiyeyi içine almadan ha. Bırak tamam.
Ben ben, ben belki
Eğer arabadayken senden daha çok kill aldıysan bir şey demiyorum Aydın.
<laughs> bakayım.
İyi güzel.
Sen ciddi misin diyecektim ha. Tamam.
Like attım sana.
Ne attın?
Devam. Like.
Ha teşekkür ederim.
Bakayım güzel bir görev var mı? Check out time. Time'lı görevleri sevmiyorum. Gel ben alacağım görev. Yapalım birkaç tane daha.
Yapalım yapalım.